İyaş Park Otel aldığı tüm önlemlerle değerli müşterilerine hizmet vermeye devam ediyor. Düzenli olarak hijyen ve dezenfeksiyon çalışması yapılan odalar, toplantı organizasyonları ve Davraz Dağı manzarası ile özel gün ve organizasyonlara ev sahipliği yapmaya devam ediyor. Fiziksel mesafe kuralına uygun, düzenli dezenfekte edilen, geniş, havadar, açık ve kapalı restoran katı ve hijyen kurallarına uygun personel nezaretinde açık büfe ile hizmetinizde. İyaş Park Otel, konforun prestijle buluştuğu adres.